Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bahçemize küçük bir çit aldık. Arkadaşlar bizim bahçemize uyduğu için Galatasaray renklerini tercih ettik. Bugün sizlerle birlikte bu bu şeye bu ay bu çitlere bakacağız. Önce şöyle açtığımızda içinden bir sürü çit çıkıyor gördüğünüz gibi. Böyle bunlar. Mesela bunları alıp böyle çiçeklerinizi buralarına koyabiliyorsunuz. Ee, çok güzel oluyor gerçekten. Önce bunları yavaştan böyle çıkarmaya başlayalım. İçinde bir sürü var bunların. Şöyle çıkaralım. Çok lazım olacak şöyle. Şimdi bu kadar yeter arkadaşlar. Önce bu çitlerimizi alıp e, çiçeklerimizi yerleştirmeye başlayalım. Önce arkadaşlar buralardan başlayalım. Şimdi e, bu çiti alıp arkadaşlar bununla birleştirmek için e, burada gördüğünüz gibi böyle şeyler var. Böyle apartlar var. Bununla şimdi arkadaşlar bunu e, getirip bu böyle bunları buradan takıyorsunuz. Hem buradan, bakın şuradan takıyorsunuz arkadaşlar böyle. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar takıldı. Bunları biz arkadaşlar böyle takıyoruz. Öyle görüşürüz.